Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Miramar haritasında Hacı noktasına doğru Altın Mirado'nun park halinde olduğu mekan Hacı'ya doğru indik. Şöyle hemen lootlanmak istiyorum. Müsaadenizle 0.18 güncellemesinden sonra bayağı bir zaman geçti. Miramar yapmıyorduk. Bak bak. Ne yapıyorsun dostum? Ne yapıyorsun? Sen de yanına oturuyorsun. Sen de yanına oturuyorsun. Utanma. Oha, oha. Ahmet seni bot sandım, bir an için bırakıyordum vallahi, biraz oynayacaktım. Her sakallıyı hacı sanma demişler. Boşuna dememişler. Takımın son adamı Kızılkan'da. Aa, takımın son adamı olamaz.
बंदा भी गया इधर।
Takımın son adamı olamaz çünkü bayıldı. Nereye gitti lan? Oha. Nereden atıyor bu Japon askeri ya? Pompalıya yaklaşmamı bekliyor. Pompalıya yaklaşmamı bekliyor. Çakal. Alırım o kaskını. Ver şu mermiyi de gariban kardeşim. Acaba bir silah bulur muyum hevesiyle almış. Ama bulamadı. Üzerimize pompalı style yaptı. Şimdi güzel oldu ya. Sessiz sakin geçecek zannettim. Hiç paraşütle atlarken görmedim ben uçanları. Uzun şarjörü takınca efsane oluyor ve ikinci bir efsane de karşınızda. Evet. Alanda mıyız lan? Alandayız. Şurada atayım da biraz aksiyonlansın burası ya. 5 çok sessiz bir rakam yani burası için. 5'ten daha kalabalık olması lazım burası. 6 oldu tamam. 6'dan da daha kalabalık olması lazım. Şuradan bir Groza ile AVM'yi alalım arkadaşlar müsaadenizle. Birini tutturduk be. Şu ne var yani şurada. Groza MK yapsam mermim yeter mi? Oo, 210 tane mermi olmuş. Daha ne olsun. Lan seni ezeceğim lan.
Bot musun ya? Aha, botla oynuyor. Botla oynuyor artist. Tahir kardeşim sen beni görmedin mi ya? Mirado'yla beynine yumruk attım senin. Tahir'in arkadaşı da bota saldırıyor. Baygın bota. Baygın botta ne var dostum yani? Ne oldu? Burası güzelmiş. Burayı sevdim. Arka taraftan böyle bir atanlar falan filan hareket çekenler oldu. Ayak sesi. Vay gariban kardeşim, adamı aldım diye kurtarmaya geldi ve gitti. Ben de aynı sonu yaşamayayım. Ya sizden bir dürbün alıp gideceğim ya. Kaç tane sandık lootladım. Kimse bir tane dürbün bulamaz mı arkadaş? Bu. Şimdi siz bu arabayı görüyorsanız neredesiniz? Hani artistsiniz ya, benim arabamı patlattınız ya. Çekil. Alvaro Correara. Biri de tam olarak burada bir yerde. Kardeşim benim. Yanlış yere bakıyorsun kardeşim benim. Maalesef maalesef maalesef. Ses kasamadın. Sen çekil çekil. Zırhımız 3 seviye zaten, sıkıntı yok. Kafalı 3 seviyeydi. Acaba vurmasa mıydım dedim de. Burayı da temizledik be. Lan. Atış sesi miydi? Ses duymadım ama sadece önümden görüntü alır gibi oldum. Yanlış mı gördüm? Allah Allah.
Aha motor motor motor. Yanlış görmemişim. Ya skopu nasıl kapattım? Oha. Lan gittin İzmirli. <laughs> Gittim vallahi gittin. Ya bazı anlar vardır. Yine oluyor yani. Yine denk düşüyor. Ben bir şey yapmadım. Adam kendi kafa attı mermiye resmen. Adam kendisi kafa attı mermiye. Sabahtan beri uğraştırıyorsun beni Berk ya. Geldim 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 geldim. Çok fazla çatışmayın aranızda. Killer eksilmesin. O leş sandıkları orada. Adamlar mekan değiştirmiş. Güle güle dostum. Keşke önce ölüyü alsaydım ya. Aha. Buggy. Nereden geldi sesi? Hayır bu değil. Evet gördüm gördüm gördüm, adam taşın arkasında. Oha. Ne güzel atıyorsun sen. Ya. Bak o arabayı atarsan seni kafandan almak zorunda kalırım. Çünkü bana araç lazım. 4 kişi kaldık. Yine bunların üçü takım desek, oyunu da bitirdik desek. Yine 18 kill. Arkadaş nedir bu benim 18 kill şeyim ya? 18'i standarta bağladım. 18 18 18 gidiyoruz. Ne bu bendeki 18 aşkı? Siz şuradasınız bence ya. Aha takımı gördüm. Takımı gördüm. Adamlar keklik modundalar ya. Bak ya ben atarken durasın aklına geliyor. Nasıl gittin sen? O da bayıldı. Çok efsane attım ama ikisi de var ya. O da gitti. Birebir kaldık. O tarafa doğru koşuyorlardı. Baygın da acaba arkadaşı mıydı? Haydi son kardeş. Son Miramar bükücü nerede?
Abi iki kişi 3 alan oldu ya. Daha bekliyorum adamı ya. Hiçbir yerden görüntü vermiyor. Kesinlikle çok sinsi. Oo, gelmiş. Kaplan geldi. Kaplan çekirge. Adam yanımızda mıydı ya? Şu an sadece şu ölüm tekrarını izlemek için adam nereden geldi gösterir mi bilmiyorum ama görmek için bile ölmek istiyorum. Ama tabii ki ölmeyeceğim. Tabii ki ölmeyeceğim. Zeki Çelik kardeşimi ikinci olduğu için tebrik ederken winimizi kutlayabiliriz. Yine standart 18 leş aldık arkadaş. Kıracağım ama bir sonraki videoda kırıyorum bu şanssızlığı. Şöyle bir istatistiklere bir göz atalım bakalım nasıl bitirdik bu oyunu. Toplam 18 leşimiz var. Bu standart zaten. O değişmiyor. Değişmiyor. 2113 hasar vermişiz. 21 kişilik hasarla 18 leşte bitirmişiz arkadaşlar oyunu. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir oyun olmuştur. Teşekkür ediyorum şimdiden ilginize, alakanıza. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.